Bu terim İngilizce'de hayalet anlamına gelen ghost kelimesinden türetilmiştir. İlişkilerde görmezden gelmek olarak tanımlayabiliriz. Romantik bir ilişkiyi bitirmek için karşıdaki kişiyle iletişime geçmeden aniden sonlandırmak, herhangi bir açıklama yapmadan bütün iletişimi kesmektir. Bu duruma maruz kalana ghoste, ilişkiyi aniden bitiren kişi ghoster olarak tanımlanır. Gelişen teknolojiyle birlikte dijital ortamlarda başlayan ilişkilerde duygusal şiddetin farklı bir boyutu olan ghosting'e daha sık rastlanmaktadır. Sıklıkla sanal alemdeki beğenilerle başlayan ilişkilerde kişi ayrılmak istediği zaman partneriyle konuşmak yerine hayalet olmayı seçiyor. Bu yüzden birden bire başlayan ilişkilerin sonlandırılması da tek tuşla silinerek ya da engellenerek bitiyor. Birbirini tanımak için emek verilmeyen sevgiler, en küçük bir problem karşısında da kestirilip atılabiliyor. Genellikle gençler arasındaki ilişkilerde sık görülen ghosting, psikolojik şiddetin bir türüdür. Sorumluluk almak yerine ilişkiden kaçmak, karşıdaki kişiyi psikolojik bir çıkmaza sürükler. Karşıdaki kişide hayal kırıklığı yaratarak ciddi zarar veren bu ilişkiler, genellikle kısa süreli olan ve bağlılığın kurulmadığı ilişkilerdir. Ghosting'e maruz kalan kişinin kendine olan güveni zedelenir. Kendini değersiz ve yetersiz hisseder. Benlik saygısı azalır. Yaşadığı duygusal şiddetten dolayı kendini suçlar.